Anneciğim, afiyet olsun. Ne onlar? Ay bak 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 ne yapmış, hep oralara sürmüş ya. Ne yapıyorsun? Alina, bir takırtı geliyor ama. Kim geldi acaba anneciğim?
Abi.
Abi mi? Hangi abi? Aa, dur bakayım. Kim geldi? Aa, Batman abi gelmiş. Anneciğim, Batman abin gelmiş. Batman abi ya. Hadi koş oraya git sen, oraya o tarafa git anneciğim. Koş hadi. Koş Lina. Aa, Batman abisi ne yapıyorsun kızıma? Anneciğim sen yakala onu. Sen onu yakala. Batman abi yakala. Yakala anneciğim Batman abini ya. <laughs> Seni gidi Batman abisi. Ne yapıyorsun kızıma sen ya? Aa. Lina şu Batman abiye kız bakayım ya. Bu nereden geldi evimize anneciğim? Yavaş yavaş anneciğim yavaş. Ay nereye gidiyorsun Lina? Hadi yakala Batman abi, yakala Batman abi, yakala. Yavaş anneciğim. Ya Batman abisi yakalayacak kızım seni. Ne yapıyorsun ya sen burada? <laughs> Yavaş yavaş. Anneciğim ya, anneciğim ne yapıyor sana Batman abi? Jelibonlarını mı alacak yoksa? Batman abisi kızımın jelibonlarını mı alacaksın? Aa! Anneciğim jelibonlarını alıyor Batman abi ya. Anneciğim ya. Alma Batman abisi kızımın jelibonlarını. Onlar benim kızımın. <laughs> Anneciğim al jelibonlarını, al, sakla sakla anneciğim. Hadi gel onları saklayalım. Çık Batman abisi oradan. Bırak kızımın jelibonlarını. Nereye saklıyorsun? Aa, masanın altına mı saklıyorsun anneciğim? Orada bulur onları Batman abin. Orada bulur onları. İstersen başka yere saklayalım. Lina gel ablanın odasına saklayalım istersen. Anneciğim gel anneciğim. Lina gel gel ablanın odasına saklanalım. Seni bulamasın Batman abi. Koş anneciğim ya. Koş al onu yerden koş. Saklan saklan anneciğim. Oraya değil anneciğim. Oraya saklanmaz anneciğim. Bak bak Lina bak şurada bak oyuncakların yanına çık. İstersen oraya saklayabilirsin anneciğim. Tamam mı? Nereye saklayacaksın? <gasps> Batman abisi kızımı rahat bırak. Onlar benim kızımın jelibonları.
Yok.
Kızım koltuğa mı koyuyorsun ya?
Anne. Yok. Anne. Yok.
<laughs> Abisi.
Anne.
Batman abisi ne yapıyorsun kızıma sen ya?
Yok.
<laughs> Ay Batman abisi ya ne yapıyorsun kızıma? Aa, onlar benim kızımın jelibonları. Çabuk getir onları buraya. Batman abisi çabuk buraya getir onları.
Burada anne.
Anneciğim nerede?
Anne burada.
Anneciğim aldı aldı. Hadi koş al ondan, al ondan koş anneciğim. Ya ver kızımın ya.
Jelibonlarına ya. Ne yapıyorsun ya? Anneciğim sen onların hepsini ye ki Batman abin yemesin, olur mu? Evet orada sen onları ye. Yoksa hepsini alıp gidecek bu Batman abi. Hadi şu Batman abiyi dışarı atalım mı? Evimizden atalım mı dışarı onu? Gitsin artık evimizden ya. He? Evet hadi tut onu, tut onu. Yakala Batman abini, yakala, dışarı atalım anneciğim. Gel buraya Batman abisi. Çabuk çık bakayım dışarı sen. Aa, çık kızımın yanından. Hadi anneciğim onu dışarı atalım anneciğim. Evet anneciğim gitti ya Batman abi, gitti galiba. Çok şükür kurtulduk ondan anneciğim. Nerede, buraya mı saklandı acaba? Aa, belki de burada, yavaş başını vurdu. Anneciğim buraya mı saklandı yoksa? Ya seni Batman abisi, ne yapıyorsun burada? Çık artık evimizden ya. Kızımı rahat bırakır mısın Batman abisi? Aa, kızımı rahat bırak artık. Kaç anneciğim, anneciğim kaç. Kaç anneciğim ya, kaç anneciğim ya. Ya kızımı rahat bırakır mısın sen artık ya? Yoruldu benim kızım ya. Anneciğim ya. Yoruldun mu? <laughs> Lina bence ona bir tane jelibon ver, evimizden gitsin anneciğim. Jelibon almadan gitmeyecek. Al jelibonları Batman abisi. Al artık git. Aldı anneciğim, aldı, gidiyor şimdi. Hadi onu dışarı atalım artık evimizden. Az önce kovduk gitti zannettik, gitmemiş anneciğim ya. Çabuk git evimizden Batman ya. Hadi git artık evimizden. Bak ya gene oraya gitti ya. Sen git artık ya. Anneciğim nereye saklanıyor bu ya? Bak gene buraya saklanmış Batman abisi. Aa! Ne yapacağız şimdi anneciğim? Ne yapalım anneciğim? Koş anneciğim koş, kaç artık, kaç, gitmiyor ya. Bu bizde kalacak galiba. Baksana gitmek bilmiyor evimizden. Aa, şekeri düştü kızımın. Bırak kızımın şekerini. Lina şekerini aldı anneciğim. Emzik şekerini aldı. Emzik şekerini aldı ya. Nereye gitti? Gel koş, yakala. Yakala yakala, şekerini al anneciğim. Ya ver çabuk kızımın şekerini. Neredesin sen ya? Al anneciğim şekerini şundan. Ver kızımın emzik şekerini. <laughs> Ver kızımın şekerini çabuk ya. O senin şekerin anneciğim. Bir daha ona verme, tamam mı sakın? Uf Lina ya. Ne kadar yordu bizi değil mi anneciğim ya? Gitti galiba, bilmiyorum nerede. Nereye gitti acaba anneciğim? Hayır, masanın altına sığmaz ki o anneciğim. Nerede ki acaba? Gitmedi mi yoksa yine? Bakalım mı neredeymiş? Ya anneciğim şimdi de yatağa yatmış. Ablanın yatağına yatmış ya. Ya sen git artık evimizden ya Batman abisi. Efendim anneciğim. Geliyor anneciğim, geliyor. Kaç anneciğim kaç. Kaç, bu seni rahat bırakmayacak belli oldu anneciğim ya. Evet anneciğim şekerlerini de alıyor senin hep. Baksana ya, bırak kızımın şekerlerini ya.
<laughs> Gel anneciğim, gel anneciğim. Anneciğim bakalım tekrar buraya geldi herhalde. Anneciğim gitti herhalde, bak yok burada. Nerede acaba gitti?
Burada anne.
Nerede anneciğim, göster bana, ben görmüyorum ki. Nerede, hadi bakalım gel, nerede? Göster bakayım anneye. Ah gidi seni Batman, seni Batman abisi.
Anne burada, anne burada.
Nerede anneciğim bakayım? Ya gerçekten oradaymış. Kaçalım Lina ya. Lina, Lina. Lina kaçalım anneciğim. Tamam koş anneciğim koş. Ya sen var ya. Aa kızımı çok yordun artık Batman abisi ya. Kızımı rahat bırak artık ya Batman abisi.
Anne, anne,
Anneciğim, anneciğim sen de şimdi o maskeni tak. Biz Batman abiyi korkutalım. Evden dışarı atalım, tamam mı? Hadi takalım maskeni anneciğim hemen. Evet anneciğim. Hadi şimdi Batman abi senden korkacak. Hadi gidip onu korkutup evden dışarı atalım anneciğim. Çabuk anneciğim koş. Bakalım nerede bu? Bak anneciğim nereye oturmuş ya? Bak Batman abisi kim geldi? Sen de benim kızımdan korkacaksın artık. Lina dön bana gel anneciğim anneciğim. Hadi onu evden dışarı atalım koş. Hadi dışarı atalım onu çabuk. Koş anneciğim at onu dışarı artık. Çıksın evimizden. Bak senden korktu, gördün mü? Anneciğim senden korktu Batman abi. Bak gördün mü? Gitti. Kapat kapıyı anneciğim, kapat kapıyı. Kapat anneciğim. Oh be. Kurtulduk anneciğim Batman abiden ya. Gördün mü? Çok şükür gitti artık. Rahat edeceğiz anneciğim ya. Oh be, kurtulduk ondan artık değil mi anneciğim? Oh be, kurtulduk anneciğim sonunda Batman abiden, gördün mü ya? Ay senin masken ne kadar güzelmiş anneciğim ya. Gitti anneciğim, o artık daha gelmez, kapıyı kapattık çok şükür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.